Merhabalar sevgili bakla falı severler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü bakla falınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum sevgili dostlarım. Niyetler yapılsın, dilekler tutulsun, alma verme dengesini koruyarak lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin arkadaşlarım. Kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Şimdi ilk başta bir değişiklik yapacağız. E, baklalarımı açacağım. E, sizin dilekleriniz, niyetleriniz için bakacağım. Daha sonra baklalarımı tekrar açıp falınıza bakacağım arkadaşlar. Anlaştık mı? İnşallah herkes e, dileklerini, niyetlerini tutmuştur diye düşünüyorum. Dileklerinizle, niyetlerinizle alakalı, yani kendinizi sanki milyonlarca insanın içinde tek başına kalmış gibi. E, buna kendinizi, bu niyetinize, dileğinize ne çok uzak hissediyorsunuz, ne çok yakın hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu sizin tamamen hissettiğiniz. Ama hiçbir zamanda ümidinizi inanın ki kaybetmediniz. E, her zaman bir ümidiniz var içinizde ve bu ümidinizi zaten asla kaybetmeyin arkadaşlarım. İkili ilişkilerinizle alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı bir dilek, bir niyete giren arkadaşlarım, bu kişinin size tekrar geldiği gözüküyor. Bu gelişi son gelişi mi olacak yoksa tekrar gidecek mi? Yani bu kişi baştan beri ilişkide nasıl bir ortam yarattı bilemiyorum. E, nasıl bir hal davranış içine girdi? E, yani eskiyi aratmaz. Yine bu gelgitlerine devam eder. E, bu gelgitler olduğu sürece tabii ki e, sizin de otomatikman kafanız atıyor. Yani bu gelgitlerin yaşanmasını istemiyorsunuz. Çünkü tam her şey böyle yoluna girerken, e, ciddi bir şekilde ilerlerken neden birdenbire o büyü bozuluyor? E, siz buna takılıyorsunuz aslında. Ama bu kadar karmaşıklığın içinde hala ümidinizi kaybetmemiş oluşunuz e, bana çok güzel etkileşimlerde bulundu arkadaşlarım. E, ve dediğim gibi asla kaybetmeyin. E, zaten onu kaybettiğimiz anda her şey biter arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi geçelim falınıza. Evet arkadaşlarım, niyet sahibi Dik başlı oluşunuz gözümden kaçmadı. Hiç merak etmeyin. E, şu anda her konuya vakıf ama bir o kadar da dik başlı gördüm sizleri arkadaşlarım. E, ne olursa olsun evet sizin de e, kendinize uyan ya da uymayan tabii ki konular olacaktır. Ama kuyruğu her zaman yukarıda tutmaya gayret gösteriyorsunuz. E, yani sizi üzülmüş, yenilmiş kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Bence de iyi yapıyorsunuz. E, amacınız mutluluğa ulaşmak. Bunun için e, aklınızı birazcık kullanmanız gerekiyor. Aslında sizi mutluluğa götürecek e, o yeteneklerin hepsine tek tek sahipsiniz arkadaşlarım. E, sadece karşınıza çıkan yeni fırsatlar, yeni fikirler geldiğinde e, düşünmeden reddetmemelisiniz. Yani ilk başta düşünün, onun size sonradan getirisine ya da götürüsüne bakın. Ona göre gelen fırsatları da reddetmeden e, düşünüp karar vermenizde fayda var. Tabii ki geleceğiniz için de e, planlar yapmanız gerekiyor. Sadece bugünü yaşamak ne kadar doğru bilmiyorum. Geleceğinizle alakalı planlar da yapmanız gerekiyor. E, yakında öyle bir konuma geleceksiniz ki e, gerçekten çevrenizdeki insanlar size imrenerek bakacak. Gıptayla bakacaklar. E, demek ki artık e, sizin bu yukarıya çıkma e, durumunuz ayyuka çıkacak. E, zaten sizin de arzu ettiğiniz, istediğiniz bu diye düşünüyorum. E, bu aralar bir yolculuk var. Bir yolculuğa çıkacaksınız. E, bu yolun sonunda sizi mutluluk bekliyor. Sıkıntı beklemiyor. E, ve oraya gidip dönmemeyi bile düşünebilirsiniz. Oraya gittikten sonra o mutluluğu, o sevinci gördükten sonra e, bunu da düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi siz geçmişinize e, bazı konularda özellikle büyük bir özlem duyuyorsunuz. E, çok eskiden yaşadığınız bir olayın tekrarını e, yaşamanız e, bu sorunu çözecek gibi duruyor. Yani bu olaylar e, sonunda eski dostlarınızla bir araya geleceksiniz e, ve gerçekten de güzel zamanlar geçireceksiniz. Eskilerden, böyle çok eskilerden sizi çok seven birisi de e, size güzel bir hediye verecek. Güzel bir hediye alacaksınız o kişiden. Ancak e, eskiye bakıp da tabii ki yaşadığınız e, o günü ihmal, ihmal etmemelisiniz. Yani geçmişe takılı kalıp da o gün yaşadığınız günü ihmal etmezseniz eğer, geçmişe çok fazla takılı kalmazsanız bir ertesi gün e, ne yaşayacağınızı üç aşağı beş yukarı anlamış olacaksınız arkadaşlarım.
Şimdi önünüzde sürekli e, tabii ki engeller olması artık sizin için e, bir numaralı mutsuzluk sebebi olmuş. E, çevrenize olan ilişkilerinizi kontrol edemiyorsunuz. Yani yaşadığınız ilişkiler arkadaşlıktır, dostluktur, ailevi ilişkilerdir, ikili ilişkilerdir. E, kontrol edemiyorsunuz. Bazı konular var ki kontrolünüzden acayip derecede çıkmış. Şimdi kıskançlık ve öfke dolu e, geri dönüşler alabilirsiniz. Bakın, kıskançlık ve öfke dolu. Ya sizi kıskandığı için geri dönecek ya da öfkesinden size geri dönecek. İkisinden birisi. E, tabii ki bir intikam için mi bilemiyorum. Çok fazla uzun ara geçtikten sonra bir intikam için uğraşmamalı. Yani ya yarım kalan şeyleri tamamlamak için gelmeli ya da gerçekten sevdiği için gelmeli diye düşünüyorum arkadaşlarım. E, şimdi burada aslında sorun hedeflerinizle alakalı. E, hiçbir şey için çok fazla zaman ve e, enerji harcamamışsınız. Yani şu şekilde söyleyeyim. İlişkilerinizde harcamışsınız ama kendi hayatınızla ilgili konularda, özel konularınızda kesinlikle har- harcamamışsınız. Yani bunu yapmamışsınız. Ve belki de şu anda bunun pişmanlığını e, yaşıyor da olabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi duygusal anlamda bu aralar e, aşırı kırılma noktasına varacaksınız arkadaşlar. Yani dokunsalar kırılacak mısınız gibi duruyor. İçinizden öyle geliyor. Duygusal olarak sanki böyle bir tükenmişlik söz konusu. Tabii ki bu durum sizi e, fiziksel olarak da etkiliyor olabilir arkadaşlarım. Yani kendinize dikkat etmemeli, etmelisiniz. Son derece sağlığınızı etkileyen, tetikleyen şeylerden de uzak durmalısınız. Bazı isteklerinize e, gem vurmayı öğrenmeniz lazım. Yani siz o kişiyi istiyorsanız o kişinin de sizi istemesi lazım. Siz bir eşya almak istiyorsanız onun için çaba ve e, maddi olarak paranızın olması lazım. Yani bunların hepsi aslında baktığımız zaman e, evet, gem vurmak gibi bir şey oluyor. Şimdi burada e, bir şey var ki karşı karşıya geleceksiniz. Yani size karşı hatalı davranışlar sergileyen e, bir kişi var. Ve bununla karşı karşıya geleceksiniz. Üzgün olduğunuzu, e, kırıldığınızı karşı tarafa söyleyeceksiniz. Ve o kişi size kendini affettirmek yerine neden, niçinleri sorgulayacak. Neden böyle dedin? Niçin böyle dedin? Yani bir insan kırılmışsa, üzülmüşse ve karşı taraftan bir özür bekliyorsa ve karşı tarafta gerçekten bu özrü dilemiyorsa, nedenlerle, niçinlerle sorguluyorsa demek ki kendinde bir hata görmüyordur.
Ve bütün hatayı size yüklüyordur. Ama ne olursa olsun yaşadığınız şeylerden pişmanlık duymamanız güzel bir şey arkadaşlarım. Şimdi burada kısmetli haberleriniz var. Kısmetli haberlerinizi sadece ikili ilişkiler olarak adlandırmayın. Sağlık olarak, aile olarak, normal ilişkiler olarak, ikili ilişkiler, aşkla ilgili. Yani tamamen bunlarla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Yalnız burada e, uzun saçlı bir kadın ve bu beyaz tenli olduğunu düşünüyorum. E, bu kadınla e, siz bayağı bir tartışmalar yaşamışsınız. Bayağı bir yaşamışsınız. Ama bu yaşadığınız tartışmalardan sonra bir araya geldiğinizde, ki geleceksiniz, iki kişi birbirini konuşarak e, anlamaya çalıştığında ikiniz de birbirinin ne kadar iyi insanlar olduğunu anlayıp orada bir dostluk başlangıcı yaşayacaksınız. Yani baştan aslında bir yanılgıya düştünüz o kişiyle alakalı. Bir yanılgıya düştünüz. E, bu yanılgıdan da her iki, her iki tarafta e, kurtulacak gibi duruyor. Eğitim alanında çok büyük başarılar geliyor. Bakın, ister ilkokul olsun, ister üniversite olsun, hiç fark etmez. Torununuzdur, çocuğunuzdur, çok büyük başarılar geliyor. Tahmin etmediğiniz, yani o siz o çocuktan onu tahmin etmediğiniz başarılar geliyor. E, ve bunu tetikleyen de bazı şeyler olacak. Başarılarını tetikleyen ve size de ne düşecek? Gurur duymak düşecek tabii ki arkadaşlarım. E, maddi açıdan sağlam temeller oluşturuluyor. E, bu dönem kesinlikle maddiyatla alakalı ben sizin yüzünüzün güleceğini söylüyorum. Eğer bu temelleri de sağlam atarsanız sizin için gerçekten harika olacak sevgili dostlarım. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım e, Instagram hesabı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. D M'den özel ulaşıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabımı da hemen bu falın altına açıklama kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı da takibi alabilirsiniz. E, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.